Merhaba değerli izleyenler, Bingöl Merkez'den yayınımıza devam ediyoruz. ULAŞOĞULLARI Saç Çivi Üretim Fabrikası'ndayız bugün ve yanımızda genç girişimci işletme sahibimiz Murat Bey bugünkü konuğumuz. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Rica ederim. Muratcan Bulungiray. 21 yaşındayım. Gencim biraz.
Evet, çok genciz maşallah.
Evet, evet. Aslında biz yaklaşık 10 yıldır buradayız. 10 yıldır üretim yapıyoruz ama ben son 2 yıldır, 2,5 yıldır devamlı olarak, sürekli olarak buradayım. Üretimle ilgileniyorum daha çok.
Hı hı. Evet.
Satış, pazarlama departmanımız ayrı. Ben buradayım, üretimle ilgileniyorum.
Aha.
Bir aile firmasıyız.
Evet.
Babam, asıl iş sahibi bizim büyüğümüz, patronumuz babam.
Evet. Aha.
Kurucuları da onlarlar. Yaklaşık 10 yıl kadar önce burada kendi memleketlerinde, dışarıdalardı aslında ikisi, her ikisi de amcam da babam da önce dışarıdalardı. Kendi memleketlerinde bir yatırım, halka, insanlarına, kendi toplumuna istihdam sağlamak amacıyla. Böyle bir işe girişmişler. Aslında iyi oldu, çok iyi oldu. Başlarda çok zorluk yaşadık, çok fazla zorluk yaşadık. Hele bir de benim ilk böyle ilk başladığım süreçlerde.
Hı hı.
Devam ediyor, devam edecektir de muhakkak.
Evet, çok güzel bir sektör gerçekten. Yani çivi deyip geçmemek lazım, değil mi?
Tabii ki.
Temel taşları diye düşünüyorum bir inşaatın.
Yani nedir? Ne olursa olsun temeli, dibi, başı, kökü sağlam olmayan bir şey devrilir.
Aha.
Ve inşaatın temelini bunlar oluşturuyor.
Aynen, aynen gerçekten.
Bir binaların, yapıların temelini bunlar oluşturuyorlar.
Aha. Evet.
Biz de bu bölgede, bu bölgenin pazarında bir açlık gördük bu konuda.
Hı hı.
Çivi tel üretimi burada, bu bölgede yok. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde daha önce denenmiş.
Aha.
Başarılı olunmamış bazı maddi imkansızlıklar, bazı
Aha.
durumlar olmamış.
Aha.
Yani bugüne kadar. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz bu bölgede? Yatırım araştırmaya girmişler o zaman.
Hı hı.
Bu bölgede bu yok.
Evet.
İnsanların buna ihtiyacı var. Çünkü uzak, Akdeniz, metalin kalbi.
Aha.
En yakın ihtimalle, en yakınını söylüyorum. Kalkıp Akdeniz'den buraya çivi, tel, inşaat demiri çekiyorlar.
Aha.
Şimdi biz burada seri üretime geçtiğimiz günden bu yana çevre illerde ne kadar esnaf varsa hemen hemen hepsiyle tanışıyor, görüşüyoruz.
Hı hı.
Sürekli iletişim halindeyiz. Tabii ki ticarettir. Herkes kendi cebini, herkes kendi karını düşünüyor.
Hı hı.
Amacımız, ilk önce amacımız tabii ki kendi menfaatlerimiz doğrultusunda oluşuyor.
Hı hı. Evet. Aha.
Ama başlangıcına, asıl temeline, amacına gelirsek insanların amaçları, insanların daha doğrusu ihtiyaçları doğrultusunda.
Aha.
İnşaat çivisi üretiyoruz, inşaat teli üretiyoruz. Aslında üretim birazcık da Meşakkatli bir iş, zor bir iş.
Hı hı.
Şu an 20 kişi var burada benimle birlikte çalışan.
Hı hı.
Bu 20 kişinin bakmayın aslında şimdi diyoruz 20 kişi ama bir fabrikada 20 kişi. 5 kişi kadar çalışan personelim var burada. Şimdi üretim diyorum ya, çok meşakkatli bir iş. Çivi örnek veriyorum. Çok basit bir şey duruyor.
Hı hı.
Şu 20'lik çivi, en büyük çivi.
Evet. Aha. Kaç çeşit var mesela? Kaç çeşit üretim yapıyorsunuz?
9 çeşit çivi var.
Aha.
5 santimetreden başlıyor. 5'lik, 6'lık, 7'lik, 8'lik, 10, 12, 15, 18, 20.
Hı hı.
9 çeşit çivimiz var. 4 çeşit de telimiz var.
Hı hı. Bunun haricinde başka üretimimiz var mı? Sadece çivi üzerine mi?
Çatı sacı üretimimiz var.
Hı hı.
Çatı sacı da zaten batıda değil, sadece burada tüketebileceğimiz bir ürün.
Hı hı. Evet.
Karı kaydırır. Kar bu bölgede yoğun.
Evet, çok yoğun. Aha.
Hı hı. Amacı karı kaydırmak. Daha basit, daha kolay bir şekilde karı yerine, amacına ulaştırmak. Çünkü çatılar çöküyor. Yoğun kar yağıyor, fazla kar yağıyor.
Aynen değil mi? Aha.
Çatı sacı üretiyoruz.
Aha.
Çatı sacı da galvanizli. Yani paslanmayan çatı sacları. Hatta kendi üretimini yaptığımız saclara da uzun süreli, uzun yıllarda garanti de veriyoruz.
Hı hı. Peki, evet, bunları sipariş üzerine mi yapıyoruz Murat Bey?
Aynı şekilde çivi de tel de o şekilde.
Nasıl? Yoksa normal stoklu mu yapıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Aslında ne olması gerekir? Stoklu olması gerekir.
Aha.
Son zamanlarda gerçekten yetişemiyoruz. Tesisi de büyütüyoruz. Şu an bir inşaatımız da var hatta.
Evet. Çok güzel.
Üçte ikisi oranında bir büyümeye gidiyoruz şu anda tesis olarak.
Hı hı.
Tesisi de büyütüyoruz. Çivi makinelerimiz geldi iki tane, iki tane daha geliyor önümüzdeki hafta inşallah burada olacaklar.
Hı hı.
Aslında stokla çalışmamız gerekir ama ciddi anlamda bir şey var, bir pazar var.
Hı hı.
Hem Doğu hem de Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sürekli, sürekli, sürekli talep var.
Hı hı.
Yetişemiyoruz.
Evet.
Yoksa stoklu ilerlememiz gerekir.
Evet, ha,
Çift var diye çalışıyoruz. Ona rağmen sürekli sipariş üzerine.
değil mi? Değil mi? Bu çok güzel bir geniş kapsamlı gerçekten harika yani bunu yetiştirememekte. Talepler doğrultusunda da oluyor ve stoklu da çalışmak gerekiyor tabii ki.
Hı hı.
Peki Türkiye geneline veriyor muyuz? İthalat, ihracatımız var mı? Bunlara değinebilirsek.
İthalat, ihracat şu şekilde çok istiyoruz. Yurt dışına açılmayı, dış ticareti yapmayı daha önce bir müşterim aracılığıyla Azerbaycan'a bir tır tonajı kadar mal yollamıştık.
Hı hı.
Bizden çıkmadı. Bir müşterim aracılığıyla gitti.
Hı hı.
Aslında yapabilirim. Şu anda da yapabilirim. Açılmamamızın, bu kadar hızlı, bu kadar fazla girişken davranmamamızın sebebi içeriği önce besleyip doyurmak.
Hı hı.
Yapabiliriz. Bütün evraklarımız, bütün her şeyimiz tam eksiksiz bir şekilde. Hatta talep de var, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Burada bir komşumuz var. Onun aracılığıyla Almanya'ya düşünüyoruz önümüzdeki kışa inşallah.
Hı, çok güzel.
Var, öyle bir pazarımız da var. Ama dediğim gibi öncelikle içeriği beslemek gerekiyor. Öncelikle üretimimizden emin olmak gerekiyor.
Tabii ki.
Büyümeye gidiyoruz. İnşallah benim şahsi görüşüm, üretimin içinde olarak, içinde olduğum için bu yorumu çok rahat bir şekilde yapabiliyorum.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki birkaç ay içerisinde, belki bir, belki iki yıl içerisinde dış ticaret, Avrupa gibi hedeflerimiz var.
Hı hı. Çok güzel.
İnşallah.
İnşallah diyelim. Peki lojistik hizmetimiz var mı? Nasıl talepler alınabilir? Mesela ben bir müşteri olsam nasıl ulaşabileceğim size? Nerelerden ulaşabilirim? Nasıl siparişler verebilirim? Ve bunları bana nasıl ulaştırabilirsiniz?
Şimdi o zaman şöyle baştan anlatayım o süreci. Web sitemiz var.
Hı hı.
Pazarlama departmanımız var.
Hı hı.
Arkadaşlarım yardımcı oluyorlar. Aynı şekilde ben de kısmen ilgileniyorum bazen.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, bu sektörde şudur. Bizim ham madde tedariğini yaptığımız firmalar da var. Birkaç ayrı firma.
Hı hı.
Bu firmalardan şu şekilde ödemesi yapılır ya da bu aşama geçildikten sonra içeriye bir plaka verilir.
Hı hı.
O plakanı yanaşır o araç, malı yüklenir, yollanır. Ama biz burada ne yapıyoruz? Kendi araçlarımızla müşterilerimizin ayağına kadar mal götürüyoruz.
Hı hı.
Kendi araçlarımızla örnek veriyorum. Herhalde aracım dün geldi. Dün önceki gün ya da olabilir.
Hı hı.
Kars'a mal gönderdim. Kendim daha çok göndermeye çalışıyorum. Tabii ki şu şekilde ilerliyor. Lojistik desteği sağlıyorum. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Tamamen kendi inisiyatifimi kullanarak yapıyorum bunu.
Hı hı.
Lojistik desteğini müşterilerimize sağlıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama onun dışında genel olarak burada teslim yapıyoruz.
Hı hı.
Fabrika teslimi yapıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Hı hı. Peki aslında bu sektörden var genel hani bakarsak zaten çivi ve saç üreten. Sizin farkınız nedir burada?
Bizim farkımız şu, tek olmamız. Yani açıkçası rekabet tabii ki başarı getirir. Ama bizim burada hani kapışacağımız birisi yok.
Hı hı.
Bizim buradaki farkımız bölgeye bu kadar hakim olmamızın sebebi bu.
Hı hı.
Bizim farkımız aynı şekilde dediğim gibi biz müşterilerimizle çıkar ilişkisinden ziyade dostluk, samimiyet kurmaya çalışıyoruz. Amacımız, önceliğimiz bu. Bunu ilke edindik.
Hı hı.
Buradan yürümeye, buradan devam etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizim farkımız bu. Bugüne kadar kolay kolay şikayet almadım.
Hı hı.
Şikayet almadım diyecektim. Daha önce bir defa telimde yalnızca bir defa bir problem olmuştu. Aynı gün komple üretimi durdurup makinelerimi elden geçirip üretime devam ettim.
Hı, çok güzel. Bunları yani kontrollü gidiyoruz zaten.
Tabii ki her gün, her saat başı üretimin içerisindeyim.
Aha, evet. Aha, evet, çok güzel.
Sürekli üretimin içerisindeyim.
Hı hı.
Çok güzel başında bulunmakta.
Tabii tabii çift var diye çalışıyoruz. Personelimizle aile gibiyiz. İç içeyiz, birlikteyiz.
Hı hı. Evet.
Biz buraya geldiğimiz zaman sadece çalışmıyoruz.
Aha.
Sadece para kazanmıyoruz. Biz burada vakit geçiriyoruz, insanlar kazanıyoruz. Müşteriden ziyade biz dost kazanıyoruz. Bence bizim bu sektördeki farkımız bu.
Hı hı. Evet. Peki ben şeyi merak ediyorum. Şimdi bu bir çivi gerçekten de inşaatta hani çok gereken yani bel damarı bunlar zaten inşaatın oluşturulmasında.
Tabii tabii.
Birçok bunların farklılıklarını yapabiliyoruz. Gerçekten değerli izleyenler çivi deyip geçmemek lazım. Peki şey sormak istiyorum. Hani nelere dikkat etmek lazım alırken? Herkes çivi üretebilir mi? Nasıl?
Herkes çivi üretebilir. Ama şöyle söyleyeyim, anlaşılır olur bence. Çivi var, çivi var.
Hı hı.
Bütün kalite belgelerimiz tam. Geçtiğimiz yıl Bingöl Üniversitesi'nin laboratuvarına teste gönderdik.
Hı hı.
Tam not. Tam not. Hem telden hem çividen aynı şekilde tam not aldık. Gerekli belgelerimiz de mevcut. Kalite belgelerimiz. Çiviyi alırken neye dikkat etmek gerekir?
Hı hı.
Sertliğine.
Hı hı.
Şimdi çivi ve telin ham maddeleri farklı. Şimdi bu bizim kullandığımız makineler de insan yapımı, el yapımı makineler. Hata oluyor, eksik oluyor ve birazcık da kargaşa var o makinelerin içerisinde.
Hı hı.
Şimdi biz bu çiviyi alırken neye dikkat etmemiz gerekir? Bıçağına, yani şu giriş kısmına bir, baş kısmı iki.
Hı hı.
Bunlar önemli ve boyutlar.
Hı hı.
Kalınlığı, ölçüyle, her şey ölçüyle ilerliyor.
Hı hı.
Şimdi bunların kullanım amaçları var. Eğer bu santim 1 santim, bu çivi 1 santim uzun ya da 1 santim kısa olursa oraya uygun bir çivi değil.
Hı
Örnek veriyorum, bu 20'lik çivi 20 santim.
hı.
Şu çivi 6 santim 6'lık çivi.
Hı hı.
Bu çiviyle bu çivi aynı yerde kullanamayız. O yüzden bunun ölçüleri ayrı, bunun ölçüleri ayrı olmalı.
Hı hı. Kaç ebat üretiyorsunuz mesela?
9 ebat çivimiz var. 5 santim, yani 5'lik diye adlandırıyoruz. 5'lik, 6'lık, 7'lik, 8'lik, 10'luk, 12'lik, 15'lik, 18'lik ve 20'lik çivilerimiz var.
Evet.
Bunlar inşaat çivileri.
Aha.
Sadece inşaata çivi üretiyoruz. Aynı şekilde 4 çeşit de telimiz var.
Hı hı.
Bu 4 çeşit çivi, ikisi bağlama, ikisi takviye olarak geçiyor. Bunların aralarındaki farklar ne? Birisi 0.18 dediğimiz bağlama teli milimetre.
Hı hı.
Diğeri 2 milim bağlama teli. Takviye teline gelince de 3 milim ve 4 milim bağlama teli. Ya totalde 13 kalem malzeme çıkıyor buradan, çatı sacı hariç.
Evet.
Öyle binlerce kalem malzeme yok burada ama dediğim gibi biz
Hı hı. Evet. Küçük ama marifetli şeyler.
yaşam alanlarına tabii ki tabii ki işlevi büyük öyle.
<laughs> Değil mi? Evet. <laughs> Kesinlikle.
Hı hı. Dikkat edilmesi gereken dediğim gibi kalınlığıdır, uzunluğudur, baş kısmı ve uç kısmıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ölçülü olmalı ki kullanım amaçlarına uygun hale gelsinler.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Peki buradan değerli izleyicilerimize, müşterilerinize neler iletmek istersiniz son olarak?
Neler iletmek isteriz? Sağlıcakla kalsınlar öncelikle. Tekrardan söylüyorum. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz.
Hı hı.
Çok mutlu oldum, çok sevindim. Yine bekleriz.
Hı hı.
Herkese çok çok selamlar.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz ekibinizle.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Evet değerli izleyenler, Bingöl merkezde bulunan ULAŞOĞULLARI Çivi ve Saç Üretim Fabrikası'ndaydık. Murat Bey'le çok güzel bir sohbette bulunduk. Gerçekten inanılmaz ebatlarda ve çiviler üretiyorlar. Çivi deyip geçmemek lazım gerçekten. Bir inşaatın can damarını oluşturuyor. Ve bu ismi not etmenizi, Türkiye genelinde de zaten siparişler alabildiklerini beyan ediyorlar. Görüşmek dileğiyle.